altmış dakika devam ediyor. Yalçın Dorman yanımda, S G M Lojistik Direktörü Yalçın Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Şimdi önce şu e, Türkiye ile Romanya arasındaki bu yeni başlayacak hattı konuşarak başlayalım. Bir e, Ro-Ro hattı kuruluyor. E, üç Temmuz'da sanırım devreye girmesi planlanıyor.
Evet.
Tabii biz e, burada pek çok sıkıntıyı da takip ettik. Özellikle yoğun dönemlerde o tır kuyrukları vesaire, vize meselesi e, bu Bulgaristan tarafında. Şimdi bu hat neye ne kadar derman olur, ne kadar rahatlatır, ne diyorsunuz?
Tabii e, özellikle Bulgaristan giriş kapıları olan Kapıkule ve Hamzabeyli'de her zaman bir kuyruk vardır. Özellikle bayram öncesi ve sonrası bu kuyruklar yirmi kilometrelere, yirmi beş kilometreye kadar bulur. üç Temmuz'da açılacağı açıklanan e, Roro hattı yüz tır kapasiteli bir Roro gemisi. Yani aslında çok da büyük bir kapasitesi yok. Ama gün aşırı e, Karasu ile Sakarya'dan, Karasu Limanı'ndan Romanya'daki Köstence Limanı'na kadar gün aşırı sefer yapacak. Sefer süresi de çok kısa, on iki saat. O yüzden iki günde bir yüz tane tırı biz bu şekilde aslında Romanya'ya göndermiş olacağız diyebiliriz. Tabii normaline baktığımız zaman yani kapılardan geçen araç sayıları çok çok fazla. Ama bu bir can suyu diyelim en azından. Çünkü kapılarda beklemek gerçekten lojistik firma, nakliye firmaları için çok büyük maliyet. Şoförler için keza aynı şekilde. Bu Roro hattını kullanan firmalar öncelikli olarak araçları aslında belli bir mesafe için kilometre yapmamış olacak. Şoför dinlenmiş olacak çünkü şoförle beraber e, araçların gideceği açıklandı. Bununla beraber tabii ki yollardaki kaza riski de azalmış oluyor aslında. Karbon emisyonları gerçekleşmemiş olacak. Köstence'ye vardıktan sonra da araçların hızlı bir şekilde e, nihai güzergahlarına hareket edeceği noktasında bir takım açıklamalar e, yapıldı. Tabii bu hat daha önce de devrede vardı aslında. Ama o dönemde Köstence Limanı'nın altyapısı yeterli olmadığı için e, o Roro servisi iptal olmuştu. E, Köstence Limanı'nı D P World satın aldıktan sonra çok büyük teknolojik bir altyapı yatırımı yaptı oraya ve şu an liman gerçekten e, muhteşem bir vaziyet aldı. O yüzden de e, Sea Line firması tekrardan e, Karasu ile Köstence arasında Roro hattını çalışmaya başlatacağını, üç Temmuz'dan sonra hareket edeceğini e, basına paylaşmış oldu. Biz de takip edeceğiz.
Yani en azından e, bir oranda kısmi de olsa bir rahatlama getireceğini anlıyoruz.
Evet. Var. Zaten başka Roro firmaları da var yani baktığımız zaman işte Trieste'ye giden, Fransa'ya giden Roro firmaları ya da Karadeniz çanağında işte Samsun'dan kalkan, Haydarpaşa'dan kalkan, yine Karasu'dan kalkıp işte Rusya'da Tuapse Limanı'na giden başka Roro firmaları da var. Yani nakliyenin tamamı her zaman karayoluyla gerçekleşmiyor. Bu Roro firmaları da tabii bir nebze olsun aslında e, transit süreleri kısaltmış oluyor diyebiliriz.
Peki, şimdi karayolu tarafındaki bir başlığı, özellikle oradaki Etkisini gösteren vize başlığını bir kez daha sorayım. Sonra bu fiyatlamalara geçeceğim.
Sizi sektöre çekeceğiz bu gidişle gerçekten.
<laughs> Şimdi e, o çünkü değişmeyen bir başlık olarak anladığım kadarıyla duruyor ki e, ne olacak yani ne kadar?
Evet. Ya benim takip ettiğime göre, tabii biz hep bunları basından takip ediyoruz. Yapılan açıklamalardan takip ediyoruz. Bu konuda en çok U N D, yani Uluslararası Nakliyeciler Derneği çok fazla bastırıyor.
Evet.
Çünkü en çok onları ilgilendiren bir şey. Ama bunun yanında sadece U N D değil, mesela Mayıs ayı sonunda Gaziantep'te halı fuarı vardı. Halı fuarının açılışında Ticaret Odası Başkanı bu konuyu gündeme getirdi. Çünkü oradaki sanayici de vize alamıyor. Yani bu sadece aslında e, araç şoförleri için yaşanan bir sorun değil. Türk sanayicisi ya da tatile gitmek isteyen bir insan için de aslında yaşanan bir problem. Ama bununla alakalı şu ana kadar işte en son sizde Mayıs'ın başında program yapmıştık.
Evet.
O zamandan bu zamana benim bildiğim değişen hiçbir şey yok. E, kriz devam ediyor. Kangren olmuş bir şekilde. Yani buna nasıl çözüm bulacak onu da bilmiyorum. Bir de Avrupa Parlamentosu'nda taraf değişikliği oluyor biliyorsunuz. Biraz sağa kaymaya başladı. Şimdi Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkiler zaten çok iyi gitmiyordu. Daha da kötüleşebilir. Kötüleşirse bu vize olayını daha da olumsuz da etkiliyor diye düşünüyorum ben kendi adıma. Yani çok parlak bir gelecek yok açıkçası vizeden dolayı. Ee, yine redler geliyor. Ee, kısa süreli vizeler geliyor bizim duyduğumuz. Ee, hepimiz için ayrı bir sıkıntı yani. Sadece dediğim gibi bu e, şoförler için geçerli bir problemin de artık dışına çıkmış durumda. Yani fuara gidemeyen çok fazla sanayici olduğunu geçmişte okuduk, takip ettik, gördük. Bunlar tekrarlanacak gibi görünüyor yani.
Peki şimdi e, gelelim e, fiyatlara. Yani navlun tarafında bir yukarı yönlü hareketi takip ettik geçtiğimiz günlerde.
Evet.
E, ne, ne, neler etkili oluyor orada? Yeniden risk algısının biraz bu e, kriz, jeopolitik risk algısının yükselmesi mi? E, Kızıldeniz tarafındaki olaylar ve tabii yine e, İsrail, e, Hamas tarafındaki gelişmeler, hatta Amerika cephesinden gelen büyüme riski açıklaması, Amerika'da dahil olabilir açıklaması. Bütün bunlar mıdır fiyatlara etki eden, başka neler belirleyicidir?
Şöyle aslında e, Uzak Doğu, Akdeniz veya işte Avrupa navlunlarına baktığımız zaman bu Hamas-İsrail çatışmalısı başladığında, yani Ekim iki bin yirmi üçte Dünya Konteyner Endeksi bin üç yüz doksan seviyesindeydi.
Şimdi bin...
Endeksin yirmi, her perşembe yayınlanıyor. Geçen perşembeki endeks beş bin yüz on yedi idi.
Hı hı.
Yani bin üç yüz doksandan beş bin yüz on yediye çıkmış oldu. Burada çok yaklaşık yüzde iki yüz otuzun üzerinde bir artış söz konusu.
Evet.
Bu e, maalesef e, tabii ki her şey emtia fiyatını da etkiliyor. Çünkü yani e, ilk işte Ümit Burnu dolaşacak dediklerinde on beş yirmi gün sefer süresi atar demişlerdi ama bazen sefer süreleri altmış günler, yetmiş günlere çıkmaya başladı. Yani gemi çıktıktan sonra takılıyor bir yerlerde bir şekilde, gelemiyor. E, bu da tabii ki Türkiye'de işte o ithalatı yapıp ondan sonra üretim yapıp iç piyasaya ya da ihracata mal gönderecek firmalar çok olumsuz etkiliyor. E, süreler uzadığı için emtia fiyatları da artıyor. Belki daha yakında bir yerden tedarik etmeye çalışıyor. E, Çin'de fiyat ucuz, Avrupa'da pahalıysa ürün fiyatı pahalanmış oluyor. E, belki satamıyor. Zaten bir taraftan kur baskısı da var, biliyoruz hepimiz. O kurdan dolayı işte işçilik maliyetlerinin çok çok yüksek olması. Yani Avrupa'daki, Avrupa Birliği'ndeki birçok ülkenin üzerine Türkiye'deki işçilik maliyetleri. Böyle bir gerçek var. Öbür tarafta Kuzey Afrika'da büyüyen bir sanayi var. Yani orada işçilik maliyetleri çok düşük Türkiye'ye mukayese edildiğinde. Onlar da aslında Türkiye'nin ekonomisini oldukça olumsuz yönde etkiliyor. E bu da tabii lojistikle her şeyi etkiliyor doğal olarak yani.
Peki şimdi e, bir yandan da yani e, az önce bahsettiğim bu e, risk, yani jeopolitik görünümdeki risk meselesi çok fazla üçüncü Dünya Savaşı'nın eşiğinde miyiz e, sorularının sorulduğu, e, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamalarını da takip etmişsinizdir mutlaka.
Evet. Ben de takip ettim, evet.
Evet, dolayısıyla böyle hani e, bir yandan seçim yılı e, özellikle Amerika e, odakta, böyle işte risk algısının yükselmek durumun yükselmek üzere olduğu, hatta yükseldiği, yükselmeye de devam edeceği daha doğru bir ifadeyle bir süreçteyiz gibi görünüyor. Şimdi sektör açısından son derece önemli gelişmeler bunlar, öngörüler.
Mutlaka.
Dolayısıyla nasıl bir hesaplama, nasıl bir pozisyonlanma mevzu bahis şu an?
Şimdi tabii e, Kasım'da Amerika'da seçim var. Orada Trump'ın seçilmesi gerçekten bir takım dengeleri bozabilir. Buradaki en büyük dengesizlik işte Tayvan'la Çin arasındaki gerginlik olacaktır. Onu söyleyeyim. Çünkü Trump'ın Çin'i sevmediğini herkes biliyor. Bir taraftan Çin'e karşı aslında sadece Amerika değil Avrupa'da bir takım vergiler açıklamaya başladı. Siz de takip etmişsinizdir. Aslında dünyada zaten bir ticaret savaşı var. Hatta bu ticaret savaşları Dünya Ticaret Örgütü'nün kurallarına aykırı olarak yapılıyor şu anda. Böyle bir gerçek var. E, tabii ki aşırı böyle bir sıcak savaş olacağını ben düşünmüyorum. Ama öbür taraftan yani en ufak bir kıvılcım her şeyi olumsuz etkiliyor. Bunları tabii planlamak, öngörmek çok da kolay değil. Ama mutlaka işte büyük armatörler, havayolu şirketleri, işte nakliye firmaları herhangi bir risk durumunda nasıl aksiyon almaları gerektiğiyle alakalı alternatif B, C, D planlarını oluşturuyorlardır diye düşünüyorum. Orta Doğu'da yaşanan gerginliklerden dolayı mesela ilk önce yabancı armatörler Orta Doğu'ya Türkiye'den ilave seferler koydu. Daha sonra Türk armatörleri işte Cidde Limanı'na, Akabe Limanı'na ilave seferler koyup oradan transit bir şekilde e, Arap Yarımadası'na ürün sevk edebilmesi için Türk firmaların o konuda kolaylık sağladı. En son Arkas o hatta iki tane sefer koyacağını açıkladı. İşte Hapag-Lloyd onlardan slot aldı. Yani e, bir takım problemlere karşı bir takım çözümler üretiliyor ama tabii biraz yaşam, yaşanması, görülmesi gerekiyor. Çünkü yaşandığı andaki ama yaşandığı andaki talep arz dengesi nasıl olacak onu da bilemiyorsunuz.
Ön alması biraz zor bir sektör.
Yani İşte bir İsrail olayı çıktı geçen programımızda konuşmuştuk biliyorsunuz. Bir anda bütün ticaret İsrail'le kesildi.
Evet, evet.
Yani bizde bazen yani ülkemizde çok hızlı karar alınıyor ama zararın neler olacağı öngörülemiyor. En basitinden işte bayramdan önceki cuma günü mesela İçişleri Bakanlığı bir karar aldı. Sabah altıdan itibaren cuma günü bütün kamyon, tır ve e, tankerlerin trafiğe çıkmasını yasakladı. Ya bu inanılmaz bir karardı gerçekten. Çünkü o sırada işte limandan malzemesini çekecek firmalar var, e, ihracat yüklemesi yapacak firmalar var. Bu tam bir kaosa yol açtı ve firmalar nasıl çıktı bu işin içinden ben bilmiyorum ama mutlaka zarar gördüler. Çünkü yani Perşembeden Cuma sabahı altıya böyle bir karar almak, e, pazar sabahı altıya kadar geçerli bu arada. Yani E beş yolu kapalıydı, Anadolu Otoyolu kapalıydı. O bölgedeki firmalar ne yaptı? E, tam bir kaos. Biz sabah işte Cuma sabahına kadar sevkiyatlarımızı gerçekleştirmeye çalıştık ama gerçekten çok büyük bir kaos yaşandı.
Rusya'dan nakit akışı konusundaki sıkıntı ne oldu?
Rusya devam ediyor problem. Zaten dolar, euro gelmiyordu. İşte ruble ve T L gelebiliyor ama onda da gerçekten çok çok sıkıyorlar. E, çünkü çok yani yaptırım listesinde olan malzeme sayısı her geçen gün daha da artıyor. Eşya sayısı, ürün sayısı, ham madde sayısı. Çok basit bir boya için bile dual kullanım, işte çift kullanım diyebiliyorlar. O yüzden bunu yaptırım listesine alıyoruz diyorlar. Halbuki o çok basit, işte araba kaportasında kullanılacak belki. Bilemiyorsunuz yani. Ee, para sıkıntısı büyük. Yani e, ticaretin de bir kısmının Dubai'ye kaydığını duyuyoruz. Öyle söyleyeyim. Evet, Dubai. Türkiye bu noktada biraz kan kaybediyor.
Peki Türk e, denizcilik sektörünün özellikle yatırım iştahı nasıl bu ortamda?
Şöyle, e, biz çok agresifiz, öyle söyleyeyim size. Pandemi öncesi Türkiye denizcilik sektöründe on yedinci sıralardaydı. E, son yapılan yatırımlarla beraber on ikinci sıralara kadar yükseldi. Hatta Kasım iki bin yirmi üçte bir rapor yayınlanmıştı. Son on yedi ayda Türk denizcilik sektörünün büyümesi yüzde yetmiş olarak açıklandı burada. Bu gerçekten muhteşem bir oran. elli milyon deadweight ton civarı bir kapasiteden bahsediliyor. Çok fazla gemi siparişi var bu arada Türk armatörlerinin vermiş olduğu. Eğer o gemiler de beklenen zamanda devreye girerse biz herhalde global ölçekte onunculuğa kadar yükseliriz diye düşünüyorum. Korkusuz bir şekilde.
Ne vadede yükseliriz? O beklenen zamanda devreye girme vadesi nedir?
Yani şimdi gemilerin tabii şeylerini çok fazla bilmiyorum. Yani kapasitelerini ne kadar zaman içinde üretilecek. Genelde o, o tür gemiler uzak doğuda yapılıyor geliyor. Yani bir buçukla iki buçuk üç sene arasında bir zaman zarfında bunlar e, muhtemelen e, teslimat yapılacaktır. Ama on ikincilik de çok iyi yani dünya denizcilik sektörü. Bizim hep deriz yani üç tarafımız denizle çevrili ama biz denizcilik yapmıyoruz deriz yani baktığımız zaman. Ama e, yatırımlar iyi yönde gidiyor yani korkusuz bir şekilde devam ediyor.
Yakın rakiplerimiz kim?
Şimdi bir Türkiye'nin e, tabii şöyle devlere bakarsanız işte bunlardan en büyüğü C M A C G M Fransız, işte M S C Genova kaynaklı, işte Hapag-Lloyd var. Ee,
Bize, bizim segmenttekileri soruyorum.
Bizim segment, bunlar üst segment, bizim segmenttekiler Avrupa'da bizim segmentte yoktur da belki uzak doğuda, Singapur taraflarında bizim segmentte firmalar olabilir. Yani onları tam lokal lokasyonlarını bilmiyorum yani.
Peki.
Ama tabii Avrupa'da çok büyük yani.
Yalçın Bey, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız, bana eşlik ettiğiniz için çok sağ olun. Burada noktalıyoruz. Yalçın Dorman'ın notlarıyla altmış dakikayı bitirelim. Ee, görüşürüz yine. Hoşça kalın, iyi akşamlar.